Güvercin Kırşehir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra kuşlarımızı çekeceğiz. Şimdi o bizim iki yavruyu uçurdum. Bir kötü bir iyi haberimiz var. Onu da söylemek istiyorum. Kötü haber, beyaz ölmüş. Şuradalar kuşlar. Ta şuradalar. Maşallahlar var, uçuyorlar ya. Bir 10 dakikadır uçuyorlar. Hava kötü. İnseler güzel olabilir. Şimdi beyaz ölmüş. Onu söylemek istiyorum. İndiler. Beyaz ölmüş. Onu söylemek istiyorum. Nedeni ise beyaz uça ya kanatları gelince şuraya çıkmış. Şuraya çıkınca dedemler de indirmemiş. Akşam da orada kedi yemiş. Şimdi iyi habere gelelim. İyi haber. Bizim bir tane daha yavrumuz oldu. Yani bir tanesi gitti. Daha kuşa uçuyor bu arada. Bir tanesi gitti. Bir tanesi geldi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi siz niye hiçbir şey göremiyorsunuz? Flash'ı daha açtım. Halbuki ama bir anda ekran karardı. Ben yavruyu alayım da size şöyle dışarıda göstereceğim. Yavrumuz böyle. Güzel bir sinekli. Çok da dışarı tutmak istemiyorum. Yavru şey yapsın. Burada Arap ya, burada bir de yumurtalarımız var. Siz şu an göremiyorsunuz. Heh. Burada bir de yumurtalarımız var. Arap'ın şöyle. Bu bizim ölen beyazın eşi vardı ya. Onlarla eş olmuş da bizimkiler daha uçuyor lan. Onları da göstermek istiyorum. O kuş da, onu da daha yeni uçurdum. Bakın şurada şundan şu Arap eş olmuşlar. Yavruları, yumurtaları yani. Şunu kapatalım da şey gelmesin. Allah Allah. Bu arada kenarda sağda solda ses gelirse özür dilerim. Nedeni ise burası köy ortamı yani, her şey olabiliyor. Bizim kuşlar da aynı uçuyordu. Nerede şu an onlara bakıyorum. Konmuş da olabilirler, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Konmuşlar herhalde. Evet. Konmuşlar. Onlar konmuşlar. Ben şöyle açayım şunu da. Burada arabamız. Şurada annesiyle babası. Onları da çekeyim. Ellemeyeceğim kuşları pek. Daha bir tane video çektim. Çok kısa ya. Bayağı kuşlar falan yemlemiştik de. O videoyu da bir şey oldu, kapandı. Yani kümes böyle. Şimdi bir iki kuş çıkartıp kuşların durumunu mu anladım? Bizimkilere bakıyorum. Bizimkiler de yok şu an ortada ya. Tam şey yapalım. Şunlara çıkartayım ben.
Bir dakika. Şu iki arkadaşı. Alabilirsem. Bu da mavi. Bu güzel oyunlu bir kuş. Ondan yavrudan bir şeyler bekliyorum bu yavrudan. Çünkü bir tık anneye benzemiş de. Şunu kapatalım. Kuşlar burada. Yem atalım. Kuşlarımız gelsin. Yem ıslak bu arada, hayvanlar doysun diye. Arpa ıslanınca kabarıyor ya bir tık da hayvanlar doysun diye bir tık yemimiz ıslak. Şimdi bundan sonra yapacaklarınızı anlatacağım. Biraz boş olabilir ama. Yer mi bilmiyorum. Şöyle atıyorum da. Açılar yiyorlar ya. Gel. Şimdi bundan sonra bu arada bir tane daha video çekerim. Bu 15 tatil içinde gelirsem. Geldiğimde bir tane daha video çekerim. Onun dışında Haziran'a kadar büyük ihtimal bir video gelmeyecek, söyleyeyim. Nedeni LGS'ye hazırlanıyorum. Ondan köyde gelemiyorum. Ama Haziran başı yani LGS birinde mi ikisinde mi ne? Ondan sonra full ben köyde olacağım. Sürekli videolar gelecek. Yazın içinde çok güzel şeylerim var. Yazın şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kötü kuşları götüreceğim. Mavi kalır. Mavi kalır. Şu benim iki tane şey kalır. Onun şu maviyi başka bir eş buluruz. Bu benim şeyle öbür takkalı kalır. Uçan yavrularımız kalır. Bir de şu sinekli kalır. Sinekle o yavrumuz kalır. Arabı göndereceğim. Yavruları kötüyse yavrularını da göndereceğim. Ve bir çift daha uçum kuşu alacağım bir yerden. Uçum kuşu alacağım. Uçum kuşlarını bizim bunlarla uçururuz. Ondan sonra bu yaz içerisinde bize bir çift daha gelir. Yani 4 tane kuş gelecek bana. Bir çift daha kuş gelir. Onlar da olur. Ben bir de pazardan falan kendi aradığım kuşlara bakacağım. Videosunu çekerim pazarın. Güzel kuş bulursam onları da satın alıp getireceğim. Yani yazın bomba olacak arkadaşlar kümes. Kümes yazın profesyonelleşecek. Çünkü ben sürekli burada olacağım. Sürekli burada olunca da kuşlara bakabileceğim. Mesela şundan şunu ayırıp şunu üstteki şeye vuracağım ki takkalı yavrular ve güzel yavrular alalım yani. Kırma olmasın. Amacımız bu.
Bizim kuşlar uçtu. Nereye gitti bir fikrim yok şu an ya. Da hani uçuyordu, siz de videonun başında gördünüz hatta. Bir 10-15 dakikadır uçuyorlardı ya. Kuşlar hamlanmış ya. Kaç aydır gelmiyorum. Kuşlar hamlanmış. Bir dakika. Yavruyu da çok göstermek istemiyorum. Havalar soğuk. Yani böyle havayı gösterirse bulutlu. Şu an rüzgar çok soğuk esiyor. Ondan üşür diye ellemiyorum. Kümesimiz de böyle. Kümesimiz büyük. Çoğu kişiye göre büyük. Aham vahım bir kümes değil ama yazın mandıra da yaptıracağız biz. Mandıra yaptırdığımızda kuşları oraya alacağım. Oraya iki tane kümes yapacağız. Bir damızlıklar için, yani yavru alacağım kuşlar. Bir de uçurtmalık kuşlar için kümes yapacağım oraya. İki kümes. Ya bayağı kuşumuz olacak orada. Son bir kez kümeste göstereyim, sonra videoyu bitirelim. Kümesimizde son olarak bir dakika. Niye göstermiyor lan bu? Kümesimiz de son olarak böyle. Yavrucuk da burada. Şurası kanamış. Şurası kanamış. O büyük ihtimal bu arada geziyor çok. Hiç yuvasında durmuyor. Ondandır. Soğuk mu? Yok, sıcak da yavru. Yavru güzel, ben sevdim. Şahsen takkalı olmasını bekliyordum. Takkalı değilmiş. Neyse, bunu ben bunu şöyle yuvasına doğru koyayım bir de yuvasında takılsın alçak. Kümesimizde son durumu böyle. Kümes de böyle şeyler falan. Arap da orada yatıyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu dediğim gibi 15 saat içinde 1 veya 2 video daha atacağım. Şimdilik hepinize görüşmek üzere.